Şimdi burada bilinç önemli. Yani bitkisel hayattaki kişi bilinç kaybına uğramışsa ve bu bilinç kaybı bir günü aşmışsa, bir günü aşmışsa o takdirde ondan namaz ibadeti düşer. Bu baygın içinde durum aynıdır.
Evet.
Ee, ki bu zaten bitkisel hayatta ise o da baygın hükmündedir.
Evet hocam.
E, onun bu bitkisel hayattaki geçen süre, zaman beş vakit namaz süresinden daha fazla ise veya en az beş vakit namaz kadarsa o namaz düşer. Ha, vefat ederse, o hastalıktan dolayı vefat ederse o süredeki namaz borçlusu olarak gitmez.
Evet.
Ama daha sonra iyileşirse yine onları kaza etmesi gerekmez, bitkisel hayattakileri, ama iyileştikten sonraki kısımda namazını kılacaktır haliyle.
Hmm.
Oruca gelince, oruçta Ramazan ayının bir gününü de olsa, bir gününü de olsa ayık geçirse bir adam. Yani Ramazan ayı otuz gün diyelim. yirmi dokuz gün baygın veya bitkisel hayatta. Bir gün sağlıklı, tek bir gün. Ondan sonra iyileşti. Bu geriye yirmi dokuz günü kaza edecek. Veya Ramazan orucunun tamamını kaza edecek.